Az önce Sayın Kayacan'a da ilk bu sıcak gelişme olduğunda sordum. Yani Zekeriya Öz on yıllık önemli davalarda Türkiye tarihinde, yakın siyasi tarihinde çok önemli davaların başlamasına imza atmış bir isimden söz ediyoruz. Sıradan bir savcıdan söz etmiyoruz aslında. Bu aslında rüzgarların biraz farklı estiği anlamına mı geliyor? Ne anlama geliyor Sayın Özcan diye sorsam.
Ya şunu söyleyeyim, şimdi medyatik olmak e, insanların bazen şeyini bozuyor tabii. Kimyasını, D N A'sını falan bozuyor, onu da görmek lazım.
Evet.
Bir de yani e, bazen gerçekleri değil de ürettiğiyle bu sefer insanları tanıyorsunuz. Belki de çok yufka yürekli bir insandır, bilmiyorum. Ama e, medyaya yansıyan kısmı üzerinden yorum yaparsak e, görünen o ki e, tabii ki bozduğunuz kantar bir gün sizi de tartar. E, bu noktaya doğru gidersiniz. Ama şu an dediğim gibi haksızlık yapmak istemiyorum. Yani kararı bir görmek lazım. Hangi gerekçelerine karar verdiler. E, dolayısıyla başkalarını eleştirirken, başkalarını hukuksuzlukla eleştirirken
Peki Sayın Tanrıverdi'nin... Evet.
Evet, aynı hataya düşmemek.
aynı hataya düşmemek lazım. Yani biz yani şu anda konuştuğumuz insanların ne kadar adalete, hukuka, kendimize karşı dürüst ve namus olmaya ihtiyacımız varsa bence e, burada Sayın Savcı Öz'e karşı da o kadar dürüst, namuslu ve düzgün olmak zorundayız. Dolayısıyla bizim ya da öbürü meselesi değil.
Evet.
Mesele kendinize olan saygınızla ilgili bir mesele. Belki de masumdur, belki de hiçbir suçu yoktur, onu da bilmiyorum. Yani dolayısıyla görmeden bir şey söyleyemem çünkü ortada bir hukuki olmaktan çok siyasi bir tartışma var. Şimdi siyasi bir tartışmada yorum başka bir şeydir. Hukuki tartışmada başka bir şeydir. Çünkü sonunda hukuk somut.
Ben siyasi bir yorum almaya çalışıyorum sizden ama.
Yani, yani siz siyasi yorum almaya çalışıyorsunuz ama şunu söyleyeyim. Yani sonuçta on üç bin beş yüz tane hakim ve savcı var adalet sisteminde.
Evet. Peki Sayın Tanrıverdi'nin yorumunu hatırlatarak sorumu sorayım size o zaman. Eğer e, yargı vasıtasıyla bir darbe teşebbüsü yapılıyorsa eğer siyaset de bunun önlemlerini almak zor, durumundadır.
Ama bence güzel bir konu. Şimdi Türkiye'de on üç, ay şöyle, Türkiye'de on üç bin beş yüz tane hakim ve savcı var.
Evet, öyle midir o operasyonlarla yapılmıştır?
Şimdi bu üzerinde konuştuğumuz o çafçaflı darbeler ya da darbe gibi meselenin aktörlerinde kaç tane hakim ve savcıdan söz ediyorsunuz? İstanbul'da iki yüz tane var.
Evet.
Sadece savcı. Yani herhalde bir elin parmakları kadar. Şimdi dolayısıyla böyle bir meseleyi yargı darbesi tarzında tanımlamak doğru olmaz. Ha, çünkü başbakan da söylüyor bir paralel sistem var, paralel işleyen bir mekanizma var diye. Demek ki bazı insanların birden fazla şapkası var. Yani bir resmi şapkası var, onu giyip bir yerde gidip oturuyor. Ama bir tarafta da gayri resmi bir şapkası var. Başka bir network'te çalışıyor. Hani Adalet Bakanı, eski Adalet Bakanı söyledi var ya bir mahkeme kararının Amerika'ya fakslandığı gibi falan. Yani onu ben iddia etsem biraz komik olur ama bir Adalet Bakanı, e tabii yani bir Adalet Bakanı söylüyorsa bunu inanılmaz vahim bir durum demektir.
Mehmet Ali Şahin'in söylediği diyorsunuz ki.
Yani o yüzden e, bence bu tür çok büyük genellemeler, çok büyük politik şeyler, öngörülerden bu türden, bu tarzdan bir yaklaşım bizi herhalde doğru yere götürmez.
Evet.
Ama şu bir gerçek, görünen o ki birileri Türkiye'de beş sene önce de, yedi sene önce de, bugün de, yarın da e, devlet erkinin bazı şey yapılarını ele geçirip uluslararası normlar ve hukuk normlarına göre değil, kendi anlayışına göre iyilikleri emretme, kötülükleri önleme bakanlığı gibi çalışarak Türkiye'de bazı şeyler yapmaya çalışıyor. Ya bu mümkün mü? Ya ben söylemiyorum bunu. Sayın Başbakan söylüyor, işte öbür taraftan Sayın Başbakan'ın başdanışmanı söylüyor. Gazeteler çarçaf çarçaf yazıyor.
Evet.
O halde demek ki biz iyilikleri emreden, kötülükleri önlemeye çalışan bir yapıyla karşı karşıyayız. Ama bu hukuk normlarına ve uluslararası hukuk normlarına uyuyor mu? Demek ki bazı şeyler uymuyor ki bu kadar çok itiraz var ortada.
Evet. Peki buna bağlantılı olarak e, az önce biraz konuştuk ama bu yolsuzluk operasyonları nedeniyle işte e, bazı yeniden yargılanmalarının e, önü açılmasının nedenlerinden biri de işte hükümetin e, yeni ittifak arayışlarının sonucunu aslında yaşıyoruz. İşte e, askerle bir ittifak yapmaktan söz ediliyor siyasi iktidarın. Ne dersiniz? Katılır mısınız buna?
Yani şimdi şöyle, yani şimdi sonuçta
Bu operasyonların üzerine örtmek e, ya da işte e, farklı amaçlarla.
vallahi Sayın Kayacan Bey buradayken yani bir savcı evrakı müsbiteleri toplayıp gönderip kayıda deftere girdikten sonra e, kamuoyuna da mal olmuş bir hikayeyi oturup üzerine örtmek çok mümkün değildir. Ama göreceğiz zaman içerisinde nasıl olduğunu. Yani hukuk olarak yani çok da mümkün değil. Eğer somut,
Eğer zaten öyle örtülürse, sözünüzü kestim, Türkiye bitmiş demektir zaten. Açıkça da söyleyeyim yani.
yani dolayısıyla bir, bir şekilde bu süreç hukuki bir süreç işleyecek.
Evet, peki.
Fakat şunu unutmamak lazım. Yani bu tür bir meselenin tabii ki prizma gibi birden çok yüzü var. Yani bunun bu hukuki yüzü var ama bunun aynı zamanda bir siyasi yüzü var, bir psikolojik yüzü var. Yani bunun bir uluslararası boyut yüzü var. Dolayısıyla biz hangi yüzeyini konuşuyoruz bu prizmanın? Bu prizmanın hukuki tarafını konuşuyorsanız bence bu masada hukukçuları tutturmanız lazım. Son tahlilde.
Yok, onu konuş onu konuşmuyoruz tabii ki.
Ha yani şunu yani şöyle yani izle, izleyiciler açısından şunu söylüyorum.
Hukukçularla konuştuk, konuşmaya da devam edeceğiz.
Yani izleyiciler ya buradaki çıkan konuşmacılar da bunun hukuki tarafını da göz ardı ettiler. Ortada zaten dolarlar var, paralar var, şunlar bunları görmeden buraya daldılar diye demesinler diye söylüyorum. Yani bunun hukuki yüzü var ve çok önemli.
Tamam, peki. Evet.
Hepimizin geleceği, çoluk çocuğumuzun geleceği, ülkenin geleceği için çok önemli. Ama öbür taraftan bu işin bir politik yüzeyi de var tabii. Yani bu politik yüzey çok ilginçtir. Mesela birdenbire bakıyorsunuz Sayın Başbakan Japonya'ya gidiyor. Ertesi gün özel yetkili bir mahkeme e, İzmir'den bir şey operasyon haberi alıyoruz. Yani şimdi biz zaten toto oynamıştık. Yani bugün nereden çıkacak diye. Acaba Van'dan mı çıkacak?
Öyle mi?
Diyarbakır'dan? Tabii yani bu totoları oynamaya devam ediyoruz.
Siz birisini tutturmuşsunuz. Van'ı tutturmuşsunuz.
Ha?
Van'ı tutturmuşsunuz yani.
Tuttur, tabii canım tutturduk yüzde yüz yani.
Evet. Peki.
Yani çünkü niye? E şimdi biraz önce anlattım. üç yüz elli tane subayın casus olduğu bir ülke düşünün. Yani hepimizin dükkanları kapatıp gitmesi lazım.
Hı hı. Peki, e, devam edeceğiz ama biraz da şundan devam edeceğiz.
Ben tam şey tam orada kalmıştı ya.
Genelkurmay...
Silahlı kuvvetler bu işin unsuru tam, çünkü sorunun asıl bence damar orası.
Devam edelim. Tamam, o
Tamam.
O, o damara ben de girmek isterim.
arada, aranın ardından. Evet.
Yani bence asıl damar orası.
Tamam.
Evet.
Biraz ara, aranın ardından e, şu sorunun yanıtını da aramaya çalışacağız. Genelkurmay'ın en son açıklamasını askeri vesayete dönüş olarak yorumlayanlar var. Özellikle de cemaat çevresi. Bunu soracağız konuklarımız. Öyle düşünüyorlar mı? Ne düşünüyorlar? Ama biraz ara sonra birlikteyiz.
Ben de Cumhuriyet'te kasap asker ilişkisi diye bir yazı yazdım. Ben dedim ki ya keşke e, Sayın Komutanım iki bin üçte bu seminer olduğunda bu hukuksuzluğu gördüğünüzde keşke kasaptaki ete soğan doğrasaydınız da o zaman doğrasaydınız.
O zaman değil mi? Evet.
O zaman bu işin fiilatında yanlış yapan kişi tek olarak yakalardınız.
Az önce siz aslında biraz ona değindiniz ama daha net daha net konuşuyorsunuz.
Oraya geleceğim. Tam oraya geleceğim.
Evet.
E, oradaki o, o gün eşi doğum yaptığı için toplantıya gidemeyen ama o gün onun yerine giden birisi tam iki buçuk yıl içeride yattı. İki buçuk yıl sonra pardon dendi insanlar.
Evet.
Yalnızca pardon da denmedi. Buradaki herkes silahlı kuvvetlerde çalışmış insanlar. Biz de bir gün ceza almak terfi zaten bitirir. Bir gün hapis yatmak demek bizde bir daha ömrü boyunca bittiniz demektir.
Evet.
Aklanamayacağınız demektir. Kime pardon diyorsunuz? Siz keşke iki buçuk sene önce orada dur deseydiniz. Doğramanız gereken yerde soğan doğrasaydınız. Sizin asıl doğramanız gereken yer orasıydı. Sizin asıl müdahil olmanız gereken yer orasıydı.
Pardon, bu bir, bu vicdani bir sorumluluk değil.
Neden olmadınız diye.
Bu yasal olarak o koltukta oturuyorsanız, o koltukta oturuyorsanız o gün o soğanı doğrayacaksınız.
İşte onu söylüyorum. İşte onu söylüyorum ben de. Tam onu söylemeye çalışıyorum.
Yani öyle sal, yani öyle ya, ya hayır, bakın bu yasal olarak yapması gereken iş o gün o soğanı doğramaktır.
Vicdani değil, hukukidir aynı zamanda yani.
İşte onu söylüyorum.
Yani öyle benim keyfime kaldı, ister doğrarım ister bilmiyorum. Sayın hukukçu şeyimiz burada.
Yani o gün, o gün, bakın o gün diyecektiniz ki arkadaşlar durun.
Evet. Geleceğim size, tabii size geleceğim.
Burada bir seminer yapılmıştır. Bu seminerde Hataşimi mi var? Kardeşim siz durun bakalım. Siz subaylar, siz niçin gittiniz? Hangi emirle gittiniz? Gittiniz. İdari soruşturma mı? Açın arkadaşlar. Adli müşavirlik denen bir e, mertebeniz var sizin.
Evet.
Yapın. O zaman yapsaydınız.
Neden yapmadınız diye soruyorsun.
Şimdi yapmamanın sonuna ama nereye geliyor?
Nereye geliyor?
Bakın. Oradaki çocuklar o seminere katılmanın aklamasını yapmaya çalışıyorlar. Ya ben niye yapayım kardeşim? Ben niye gidip e, e, yapacağım? Avukat parasını ben ödeyeceğim. Bakın avukat parasını ben ödeyeceğim.
Evet.
Yıllarca tutuklu kalacağım. Bütün yasal olan bütün her şeyimden vazgeçeceğim. Ama beni gönderen, oraya gönderen de silahlı kuvvetlerin içerisindeki bir emir komuta zinciri içinde verilen bir emir. Ya ben neyi savunuyorum arkadaşlar ya?
Sonra da dönemin Genelkurmay Başkanı diyecek ki ben soğana, şey ete soğan doğramam diyecek.
Ya ben soru soruyorum. Ben niye savunuyorum kendimi arkadaşlar?
Bu mudur diyorsunuz? Peki.
Ben niye savunacağım kendimi?
Sayın Tanrıverdi.
Asıl müdahil burada silahlı kuvvetler diyecek ki kardeşim bu emri ben verdim. Bu emri ben verdim.
Durun bakalım ya, siz şöyle bir geri çekilin. Burada hukuken yapması gereken varsa ben yapmam gerekir.
Peki sayın, evet.
Şimdi Mete, yani şöyle. Şimdi kurum kültürü açısından konuşuyorsak Mete haklı. Ama hukuki açıdan konuşuyorsak Mete haklı değil. Şimdi kurum kültürü açısından ya ben <laughs> yani kurum kurum kültürü, şimdi bakın.
Ama şimdi komutanım, yani o çocuklar gitmese miydi o seminere? Gitmese miydi? Gitmese miydi?
Gitmeme şansı var mı?
Hayır yok. Yani şöyle kurum
Yalnız orada bir ihmal edilen nokta var
O gitmesinden değil,
ya avukatıma da
efendim. Bakın
orada oradaki
onu
şimdi seminerden
konuştuklarından. Yani şimdi
Konuştukla
dolayı
burada biz şimdi biz buradayız değil mi
gitmesinden değil diyor. Sayın Tanrıverdi
Hayır,
mesela?
dinleyelim, evet.
seminerden dolayı
seminerden sonra ama devam ediyor ama.
Tabii.
seminere
Şöyle bir şey mi?
Bir geleceğim size ben.
katıldı diye kimse suçlanmadı.
Gayet tabii canım. Orada konuşma, seminerde
Bir, o bir.
Aha.
Seminere katıldı diye mahkumiyet değil. Yani bizatihi seminere katıldın, mahkum oldun.
böyle yanlış olmasın yani.
Yok,
Evet, peki.
Öyle değil.
oradan başlayan bir zincir ama o.
Evet.
Yani
Oradan başlayan.
Hayır, hayır.
seminer ama hayır.
Başlayan zincir ama.
Seminerde e, Mete Bey'in bahsettiği komutanın e, komutanın devreye
Bir şanssız örneği genellememek lazım.
Peki.
girseydi dediği konu olasılığı en yüksek tehlikeli senaryo kısmının Kara Kuvvetleri tarafından birinci Ordu'ya şimdi değil sonra oyna.
Yapın dediği.
Bakın oynama değil. Öyle yazı var çünkü. Bir, hatta bir şey var. Bilmem ne planları olduktan sonra ordu bilmem.
Evet.
Ha, onu buna rağmen birinci Ordu'da olasılığı en yüksek tehlikeli senaryo haliyle oynanmış olması. Yani hani bir sorun var.
Peki.
Yok, devam edeceğim.
Yoksa burada bir suç olarak
Evet.
Şimdi devam edeceğim, bitmedi.
addedilmiyor o konuda. Onu söyleyeyim hemen.
Şimdi devam edeceğim, bitmedi.
Sayın Özcan'ı bir dinleyelim ama onunla bağlantılı.
Hayır, tam yani bağlantılı olduğu için bitirmemek için söylüyorum.
Peki, tamam. Tamam.
yirmi sekiz Şubat süreci.
Evet.
Yasal dersiniz, illegal dersiniz, her şeyi söyleyebilirsiniz. O başka mesele. Genelkurmay içerisinde e, çalışma grupları nasıl oluşturulduğu bellidir. Komutanım da işte genel olduğu için bilir. Bununla ilgili bir emir verilir. Bununla ilgili olan kurmay subaylar veya oradaki plan subayları görevlendirilir. Ve o plan subayları onun icra kısmını e, yaparlar. Şimdi Genelkurmay'da bin dokuz yüz doksan sekiz, doksan, doksan sekiz değil mi? Yanlış.
Hangisi?
yirmi sekiz Şubat doksan sekiz değil mi?
doksan yedi. doksan
doksan
doksan yedi,
yedi.
yedi.
doksan sekiz. Hadi bunu biraz daha geri çekin.
Evet.
Ön hazırlığını falan koyun. Sizin önünüze bir emir konuyor ve bunu icra ediyorsunuz. Diyorsunuz ki siz ben gitmeyeceğim. Bana hatta bununla ilgili bir de şey verin. Genelkurmay'a da hatta adli müşavire sorun, deyin ki benim yaptığımda yasal olmayan bir şey var mı? Veya şöyle düşünün. Güneydoğu'ya gidiyorsunuz.
Evet.
Güneydoğu'da operasyonlarda görev alıyorsunuz. Mesela e, bazı komutanlarımız orada şu anda fiili olarak yargılanıyorlar. Ama kimsenin haberi yok. Yalnızca onu yapan, oradaki yapan şahıslar var.
Evet.
Silahlı kuvvetlerde şöyle bir norm oluştu ve bu gerçekten silahlı kuvvetlerin geleceği için bence en tehlikeli olanlardan bir tanesi.
Nedir o?
Suç tekildir eyvallah ama görev suçu başka bir kavramdır. Siz eğer silahlı kuvvetlerin vermiş olduğu bir emri icra etmekle ilgili yargılanıyorsanız ve bu da o dönemin içerisinde e, hani derler ya kanunsuz emri yapmak zorunda değilsiniz.
Evet.
Kanunsuz değilse bunun sorumlusu kişi midir yoksa kurum mudur?
Silahlı kuvvetlerde kanuna aykırı emir de yapılmak zorundadır.
Evet.
Bakın
Peki
İşte şimdi gel,
suç ay
Sayın Özcan'ı dinleyeyim, sonra Tanrıverdi.
geldik yani. Şimdi daha da ilginç olanlara geldik.
suç suç ayrıdır.
Ama kanuna aykırıysa da yapmak.
Açıkça. Bakın kanuna, bakın ikisi farklı. Açıkça suç teşkil eden emir ayrıdır.
Evet.
Açıkça. Yani git şu adamı vur öldür. O açıkça suç olduğu belli. Fakat bir de kanuna ve diğer kurallara aykırı. Bunu emri alan mesela de, diyebilir ki onun yorumu öyle olabilir. Efendim bu kanuna aykırı.
Evet.
Hayır, bunu yapacaksın dediği zaman yapmak zorunda. Yoksa emre itaatinde ısrar suçunu işlemiş olur.
Peki Sayın Özcan'ı dinleyeyim, sonra hemen size geleceğim Sayın Tanrıverdi.
Suç hariç.
Evet.
Şimdi e,
Buyurun Sayın Özcan.
Yani daha da ileri yani sizin dediğinizden.
yani bir kurum kültürü var, bir de tabii yasalar var. Şimdi çoğu zaman böyle dünyanın her yerinde olduğu gibi silahlı kuvvetlerde kurum kültürüyle yazılı hukukun nerede başlayıp nerede bittiğini herkes bilme durumunda değil. Yani iç içe geçmiş olduğundan dolayı. Çünkü devamlı bir hareketin içerisinde, bir düzenin içerisinde, bir sistemin içerisinde bulunduğunuz için. Bu e, kurum kültürü ya da kurumsal normlar da yüzyıllar içerisinde falan oluşuyor. Böyle üç günde, beş günde falan değil. Mesela itaat duygusunu güçlendirmek için. Bu bir zorunluluk, işten kaynaklanan bir zorunluluk.
Evet.
Şimdi dünyanın bütün ordularında böyle bir sorun var. Şimdi bu sorunu ordular başka farklı biçimlerde aşmışlar ve geldikleri aşamada kahramanlık çağından üniformalı yurttaşlara doğru dönüşmüşler. Şimdi üniformalı yurttaş herkesin hakkını, hukukunu, görevlerini, yetkilerini bildiği ama bunu hukuk kuralları ve normları içerisinde yaptığı bir noktada.
Evet.
Şimdi bundan on yıl önce insanlara şunu yapacaksın dediğinde açıkça suç mu değil mi diye çok fazla düşünmeden yaparken, şimdi on yıl sonra, on beş yıl sonra geldiğimiz noktada artık insanlardan sadece birer üniformalı yurttaş olarak bir şey isteyebilirsiniz. Yani komutanlık artık babalık değil. Komutanlar baba rolünde, askerler de evlat rolünde değil. Komutanlar bir organizasyonun e, görevlileri, sorumluluk üstlenen görevlileri, altındakiler mahiyeti de o görevler, o sorumlulukları yerine getirecek olan görevliler. Sınırlar çizilmiştir ve ilişkide bu biçimde gitmek zorunda. Şimdi bunun bedelini ya da bu yeni durumu, yani şimdi on bin dolara geçmişseniz, Avrupa Birliği'ne üye olacaksınız.
Olması, olması gereken midir?
Serbest piyasa ekonomisi de böyleyse, e, insanlara böyle fiziki şartlar ve bu koşullarla bu, bu askerliği yaptıramazsınız. Böyle bir şey falan yok. Yani şunu düşünün. Türk Hava Yolları'na, reklama girmiyordur inşallah. Hava yollarında pilot olursanız, hava yollarında pilot olursanız diyelim ki otuz bin dolar, otuz bin lira maaş alacaksınız.
Türk Hava Yolları.
F on altıyı uçurursanız sekiz bin lira alacaksınız. Şimdi eğer F on altı pilotuna ihtiyacınız varsa O zaman çalışma koşullarını düzelteceksiniz. İnsanlara otuz iki bin lira vereceksiniz. O da gelip sizde pilotluk yapacak. Yoksa adam basar gider. Niye? Serbest piyasa. Yani iş gücü piyasasından bunu bulacaksınız. Ya da öbürünü düşünün. Şimdi devlet ikide bir biliyorsunuz böyle profesyonel asker diye tırnak içinde ücretli askerlik şey yapıyor.
Evet.
Yani insanlara ücreti mukabil adam bulamıyor. Niye bulamıyor? Çünkü insanlar o yaşam koşullarını sizin teklif ettiğiniz fiziki koşullar, psikolojik ortam ve verdiğiniz para karşılığı yapmak istemiyor. Yani siz bir coğrafya öğretmeninden sınıftaki öğrencilere coğrafya konusunu öğretmek için kendini kendini e, nasıl söyleyeyim e, kahramanlık yapmasını nasıl beklemiyorsanız, bundan sonra da dünyanın her yerinde olduğu gibi, yani gelişmiş ülkelerde olduğu gibi ordunuzdaki subaylardan, astsubaylardan, erlerden de kahramanlık yapmasını falan beklemeyeceksiniz. Sadece koşullar, şartlar ve sözleşme hükümlerine göre davranmasını bekleyeceksiniz. Aslar da böyle davranacak, üstler de. O zaman bir daha böyle askeri vesayet, demokrasiyi alt etti, on iki Eylül'ü yaptı, yirmi sekiz Şubat'ı yaptı diye de bir tartışmanız olmaz.
Evet. Ama e, en son Genelkurmay'ın bu açıklamasını askeri vesayet geri dönüyor şeklinde yorumlayanlar var.
Yani o biraz abartılı, ihtiyacı olanlar işte kenar bir kağıda bakarak vesayet, vesayet kültür meselesidir.
Evet. dokuz maddelik bir e, Genelkurmay açıklamasını bu şekilde yorumluyorlar.
Yani o kültür meselesidir. Böyle bir kağıtla vesayet dönmez. Yani bir kağıtla vesayet dönseydi içeride adamlar bu kadar yatmazdı zaten yani.
Peki, evet. Sayın Tanrıverdi.
Şimdi tabii arkadaşlarımızın söyledikleri, özellikle Mete Bey'in çok saf, temiz bir şekilde böyle genç bir arkadaşın mağduriyetini öne çıkararak genel bir tablo olarak ortaya koydular. Ben darbelerin anatomisinden bahsetmek isterim. Şimdi altmış ihtilali olmuş, ihtilali tasvip etmeyen dört bin yüz yetmiş yedi subayla, üst rütbeli subayla iki yüz otuz beş general emekliye sevk edilmiş.
Peki. Evet.
Bu sevkten sonra diyelim ki darbeyi bir junta yapmış ama bu junta bütün e, şeyini, etkisini silahlı kuvvetlerin tasfiye edilmeyen geri kalanının üzerinde etkili hale getirmiş. Sonra altmış ihtilalinden sonra e, görevi devretmeden önce komite silahlı kuvvetlerin içerisinde kendi gibi yeni bir juntayı organize etmiş, öyle gitmiş. Benim arkamdan hükümet herhangi bir şey yapmasın, silahlı kuvvetler onun yolunu, istikametini göstersin ve vesayeti devam ettirsin.
Hı hı.
Dönüp de bizi yargılamaya kalkarlarsa buna da müsaade etmesin diye organize etmiş içerisinde bir juntayı.
Evet.
O junta getirmiş on iki Eylül'e, on iki Mart'a. on iki Mart'ta bir müdahale olmuş. Bu müdahaleden sonra müdahale edenler giderken yeni bir organizasyonu yapmışlar. Bu organizasyon illa üst seviyede değil, e, istikbal vaat eden alt taraftan itibaren yukarıya doğru juntanın içerisinde üyeleri var.
Evet.
Sonra bunlar on iki Eylül'ü yapmışlar. on iki Eylül giderken o da bir junta bırakmış. Bu da yirmi sekiz Şubat'ı yapmış.
Hala var mı junta efendim ordunun içerisinde?
Evet. O, ha, şimdi ondan sonra yapılan junta da e, e, Şimdi mesela yirmi sekiz evvela bu tür cuntalar darbeden önce kendi içerisinde bir e, temizlik yapar. Yani zihniyeti uygun olmayan, efendim düşüncesi uygun olmayan, yapılacakları darbede e, farklı ses çıkaracak olanları tasfiye eder. Her dönemde bu tasfiyeler olmuştur. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide oldu ama tasfiye doksan dörtten itibaren başladı silahlı kuvvetlerin içerisinde.
Evet.
O bakımdan şunu diyemeyiz. Balyoz'daki üst seviyedekiler, ondan sonra daha sonraki yirmi yedi Nisan ve e, aradaki e, yargılananlar yirmi sekiz Şubat'ta onlar cuntanın içerisinde değildi veyahut da gidenler bunlara görev verip gitmedi diye bir düşünce içerisinde
Şimdi bu tabii herhalde bu
Yani
olamayız.
süreklilik herhalde şeyde de işledi galiba.
evet.
Yani altmışta
E, ben devam ediyorum şimdi.
Devam edersiniz tabii ki ama evet.
Yani şimdi tabii ki şimdi bunu
Siz darbeci zihniyetin hala T S K içerisinde var olduğunu mu söylüyorsunuz?
yani uyuyor gayet tabii şimdi bugün bir kısım şeyler oluyorsa var hala. Bakınız bakın ben e, hayır bu, bunu öyle okumuyorum ama etkisi olmuştur.
Genelkurmay'ın bu dokuz maddelik açıklamasını öyle mi okuyorsunuz en son? Ama diyorsunuz bu zihniyet, zihniyet var diyorsunuz.
Yani mutlaka olmuştur. Şimdi bakın ben bin dokuz yüz seksen dört yılında Özel Harp Dairesi'ne tayin oldum.
Evet.
Efendim güneyde Eruk Şemdinli olayları olmuş ve oraya e, biz e, birlik göndermeye kalkarsan kalkan e, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Personel Başkanlığı'nda görevli olan bir devre arkadaşım bana geldi.
Evet.
Ve dedi ki e, abi dedi yeni bir e, darbe cuntası oluşturuluyor. Senedi içinde istiyorlar. Biz tabii o günün şartları içerisinde daha darbeden on iki Eylül'den yeni çıkmışız.
Evet.
seksen dörde gelmişiz. Özal hükümeti seçildikten sonra böyle bir girişim başlamış. Dolayısıyla ben girseydim ben de yirmi sekiz Şubatçıların içerisinde olacaktım o zaman. Kabul etseydim.
Evet.
Demek istediğim yani e, bu kadar e, bugüne geldiğimiz zaman yirmi sekiz Şubat giderken şimdi yirmi sekiz Şubat'ı yapanlar hı hı.
Biraz bugüne gelirsek eğer, Ergenekon ve Balyoz davaları nasıl etkiledi peki? Evet.
görevden ayrılırken mutlaka arkalarında yeni bir junta oluşturdular. Bu junta da işte Balyoz seminerini, yani Balyoz seminerinin yapıldığı zaman Amerika Irak'ı işgal ediyor. Yani biz altı ay sonra o sırada işgal safhasındaydı. Yani Türkiye savaşa girsin mi girmesin mi diye uğraşırken geri bölge emniyetiyle ilgili bir plan semineri yapılıyor. Yani bunun hiçbir mantığı yok. Güncel olaylarla bir mantığı yok.
Evet.
Şimdi tabii bunu böyle söyledikten sonra ben hani mağduriyetleri, ben şimdi tabii kimse mağdur olsun diye bir düşüncemiz yok.
Evet.
Ama inanır mısınız? E, ailesini lojmandan çıkarmak için arabasının arka koltuğuna oturtan, hatta içeriye sokmak için bagajına sokup hanımını içeriye sokan arkadaşlar var.
Silahlı, evet yirmi sekiz Şubat döneminde ben bahsediyorum.
Şu an yirmi sekiz Şubat döneminde, evet.
Yani e, ondan sonra e, ailesine, akrabasına, yakınına silahlı kuvvetlerden çıkarttığını anlatamayıp intihar eden insanlar var. Eşi kanser tedavisi görürken e, silahlı kuvvetlerden çıkarttı diye eşini hastaneye çıkarıp bir hafta sonra cenazesini gömenler var. Dolayısıyla e, o mağdurları da mutlaka görmek lazım.
Çok bedel ödendi diyorsunuz.
Hiç çok bedel ödendi ve onlar e, ne yargılandı, ne soruldu, ne... E, o zaman mesela kimse demedi hukuk yok mu? Yani bunlara bir savunması da alınmaz mı? Sonra idare mahkemesi, askeri işte
Hatta bırakın dışarı çıkmayı, dışarı çıkıldığında da iş verilmemesi için uğraşıldı.
içeri girin, işte e, tabii,
Yani dışarıda da iş verilmemesi için ekstra gayret sarf edildi.
tabii ayrıca tabii ben biliyorum yani belediyelerde ondan sonra bütün mesela bütün liselere e, milli güvenlik dersi öğretmen olarak gönderilenler, o okuldaki efendim öğretmenler, öğrenciler hakkında raporlar gönderildi.
Özel yasa çıkartıldı.
Yani e, cadı kazanı kuruldu. Onları hiç yok saymak mümkün değil. Yani onlar onlar
Buradaki